Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hexxit mod paketinde map'i açtığınızda checkpoint at checkpoint attığınız yere ışınlanamama sorunu çözümünü göstereceğim. Ee, öncelikle hemen buraya çalıştıra geliyoruz. Yüzde appdata yüzde tamam diyoruz. Nokta teknik, modpacks, Hexxit, buradan config, buradan M'ye basıyoruz. MapWriter çıkıyor. Aç. Yüklü program listesinden program seçmek. Bu tür dosyaları her zaman bu tiki kaldırıyoruz ve not defteriyle açıyoruz bunu. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada Options seçeneği var böyle başlık altında. Burada Teleport Enabled var. Bunu size sıfır, bunu bir yapın arkadaşlar. Sorununuz düzelecektir. Kaydedip çıkın. Eğer faydam olduysa ne mutlu bana. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.